Karşıyaka Belediyesi tarafından düzenlenen yirmi beşinci Uluslararası Çocuk Şenliği muhteşem bir finalle sona erdi. Dünya çocukları yöresel oyunlarıyla binlerce izleyiciye görsel şölen sundu. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı büyük coşkuyla kutlandı.
Uluslararası Karşıyaka Çocuk Şenliği'nin final gösterileri Mavibahçe A V M'de gerçekleşti. dokuz ülkeden iki yüz otuz yabancı çocuğun yanı sıra Ankara'dan gelen Kuzey'in Uşakları, Karşıyaka Belediyesi Simirna Koreografi Topluluğu ve Karşıyaka Belediyesi Halk Dansları Topluluğu da oyunlarını sergiledi. Şenlik alanını ve A V M'nin balkonlarını dolduran binlerce İzmirli gösterileri ilgiyle izledi, alkışlarla eşlik etti. Dünya Çocukları akşam saatlerinde de final yemeğinde buluştu. Hep birlikte Hayat Bayram Olsa şarkısını söyleyen çocuklar barış ve kardeşlik mesajları verdi. Altı gün boyunca Karşıyaka'da olmaktan büyük mutluluk duyduklarını söyleyen misafirler ev sahipliği için Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ve ekibine teşekkür etti. Başkan Akpınar, Karşıyaka'ya barış ve kardeşlik taşıyan çocukları sevgiyle uğurladıklarını belirtti.
yirmi beş yıl önce başlayan bu organizasyon devam ederek ileriki nesillere de taşıyacağız. Hep beraber bu anlamlı bayramı kutlayacağız. Kurduğum çocuk kulübünden çocuk gazetesine, Kargem Gençlik Merkezi'nden Evrensel Değerler Çocuk Müzesi'ne kadar bütün yaptığımız anaokullar içerisinde her şey çocuklarımız için. Çünkü çocuklarımız mutlu olursa biz mutlu oluruz. Çünkü çocuklarımız bu ülkede barış içerisinde yaşarsa biz de huzur içerisinde yaşarız. Bu ülke çocuklarının ve dünya çocuklarının kardeşlikleri bu dünyaya barış getirecektir. Bu barışı sağlayacak olan işte yine, yine Mustafa Kemal Atatürk'ün işte çocuklara bahşettiği bayramlar, değerler, insanlığa kazandığı değerler. O günde şunu söyledi: yurtta barış, dünyada barış. İşte böyle bir liderin kurduğu ülkede yaşamaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Ve diyoruz ki Karşıyaka memleket, Karşıyaka Cumhuriyet'in kalesi, Karşıyaka Türkiye Cumhuriyeti'nin medar iftiharı, İzmir medar iftiharı. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.